Bak Anita sen.
Ne düşünebilirim? Hayatımda ne sevgi kaldı, ne de küçük de olsa bir umut. Tanrı'nın beni neden cezalandırdığını bilmiyorum. Sana dün söylemiştim. Sanırım ben yanlış bir hayat arkadaşı seçtim. Seninle ben neden cezalandırıldığımı Tanrı bilir. Bu dünyada hiç kimsem yok. Bu dünyada yapayalnızım.
Bak Anita. Kendini toparla. Lütfen umudunu yitirme. Sen de göreceksin. Her şey düzelecek.
Yani yalnız değil miyim? Benim yanımda mısın?
Evet. Hepimiz senin yanındayız.